Evet sevgili izleyicilerimiz, yeni sezonda da 7-8 yıldır olduğu gibi yine Akatronik'teyiz. Akatronik elektronik ve beyaz eşya mağazasındayız. Yine bu hafta muhteşem indirimli ürünler sizleri bekliyor. Bakalım bu hafta Akatronik hangi ürünlerde özel indirim yapmış? Akatronik'te turumuz başlıyor. Sevgili izleyicilerimiz, yeni sezonda da Akatronik elektronik ve beyaz eşya mağazasındayız dedik. Her hafta değişik ürünlerde değişik kampanyalar yapıyor Akatronik biliyorsunuz. Her hafta elektrik süpürgelerini sizlere tanıtıyoruz sevgili izleyicilerimiz. 1600 watt'tan 2500 watt'a kadar değişik modellerde elektrik süpürgeleri var. Artık yeni çıkan kanuna göre 1700 watt'ın üstünde elektrik süpürgesi üretimi durduruldu. Şu anda yeni çıkan kanunla 1700 sınırlaması geldi. Yani yüksek wattlı elektrik süpürgesi sahibi olmak istiyorsanız acele edin. Çünkü elindeki kalan 3-5 tane markanın değişik stokları kaldı. Acele edin çünkü yeni dönemde artık 1700 watt'ın üstü kesinlikle üretilmeyecek. Yüksek wattlı elektrik süpürgesi almak isteyenler Akatronik'e mutlaka gelin. Ellerinde kalan son ürünlerden, muhteşem kampanyalardan faydalanın. Sevgili izleyicilerimiz, sıradaki ürünümüz ise Elektrobregenz marka No Frost derin dondurucu. 7 çekmeceli görüyorsunuz. Dijital gösterge 255 litre sevgili izleyicilerimiz. Malum Kurban Bayramı geliyor. Kurbanlık etlerimizi koyacağımız derin donduruculara ihtiyacımız var. İsterseniz dikey, isterseniz sandık bölümünde birçok derin dondurucu var. Bu haftanın aksiyonu Elektrobregenz A++ 255 litre sadece ve sadece 499 euro. 7 çekmeceli hem de No Frost. Bu kampanyayı kaçırmayın. Sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te yine bir televizyonun yanındayız. Akatronik'teki televizyonlarda fiyat garantisi var. Bu fiyata bu televizyonları hiçbir yerden alamazsınız. İşte Samsung marka 48 sol 121 santim LED televizyon Full HD, içerisinde Smart TV'si, internete bağlanabilme özelliği ve sat rezivası. Yani içerisinde yok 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 dedik sevgili izleyicilerimiz, Dry Day özelliğine kadar. Fiyatı ise sadece ve sadece 579 euro, kısa bir süreliğine sadece Akatronik'te. Sevgili izleyicilerimiz, işte Akatronik'ten bir buzdolabı daha. Üstte küçük bir derin dondurucu, altta da geniş hacim. Ne çok büyük ne de çok küçük bir buzdolabı. Her evde olması gereken ideal boyutlarda bir buzdolabı sevgili izleyicilerimiz. Beko marka A plus bir ürün. Fiyatı ise 649 euroydu. Akatronik bu hafta muhteşem bir indirime soktu. Sadece ve sadece 449 euroya bu buzdolabını Akatronik'ten bu hafta için alabilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerimiz, iş arıyorum diyenler nakliye, depo ve satış bölümünü Akatronik eleman arıyor. Kısa özgeçmişinizle birlikte Akatronik'e şahsen başvurun. 16. Vena Neue Lerchenfelder Straße 76 numarada. 12 aya 0 faizli taksit satışlar devam ediyor. Şimdi al, 6 ay sonra öde kampanyası hala devam ediyor. Akatronik'e uğrayın, farkı görün. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.